Yaklaşımlar ön planda olacak gibi bir model var. Hakikaten de bazı açılardan baktığımızda bu model uygun düşebiliyor. iki bin ikiden bakıyoruz. Türkiye'den başlayan bir e, Orta Doğu'da böyle bir model yayılıyor mu gibi e, bir yaklaşım olabilir. Ama bu biraz olayı basite kaçmak gibi de olabilir. Çünkü baktığımız zaman aynı anda Orta Doğu ülkelerinde, Tunus'ta, Mısır'da hakikaten belki tarihlerinde olmadığı kadar gelir dağılımlarının bozuk olduğu ve e, yozlaşmanın, e, rüşvetin e, çok yüksek e, dozda olduğu bir yapı görmekteyiz. Wikileaks belgeleriyle de iki bin dokuz yılından itibaren bunlar ortaya çıkıyor. Wikileaks belgelerinin ilk kurbanlarından biri Zeynel Abidin Bin Ali oluyor. Çünkü orada halkı önünde İsrail'e çok kötü sözler söylemesine rağmen aslında perde arkasında İsrail'le pazarlık yaptığını, çok iyi ilişkiler kurmaya çalıştığını, hatta İsrail'i mesela İran'ı vurması için Suudi Arabistan'ın başka ülkelerin kışkırttığı ortaya çıkıyor. Bu tabii halkların buna ulaşması ve bunu bütün gazetelerde yazıyor. Belki kendi ülkelerinin gazeteleri yazmasa da işte İngilizce yayın yapan gazetelerden gençler, Arap gençleri de okuyabiliyorlar bunu. Ve bu sayede artık e, toplumsal öfkede hem ekonomik sorunlar hem siyasal sorunlar toplumsal öfkede üst noktaya çıkıyor. Ve bu şekilde e, hareketler gerçekleştiriyor yaklaşım var. Bu iki yaklaşımı aklımızda tutalım. Şimdi buradan yola çıkarak Arap Baharı devrim midir diye.